AKSA A A P sekiz bin E üç modeli. Trifaze bir portatif jeneratör grubu. Marşlı modelimiz. Bu videoda size bu jeneratör grubunun nasıl çalıştırılacağını anlatacağım. Öncelikle jeneratörümüzün benzin musluğu. Her grupta markası modeli ne olursa olsun genelde burada benzin musluğunun kapalı konumu, açık konumu gösterir. Şimdi öncelikle benzin musluğumuzu açıyoruz. Burada da gösterdiği gibi. Sonra şuradaki jiklemizi burada da gösterdiği gibi önce kapalı konuma alıyoruz. Sonrasında geliyoruz. Buradan jeneratörümüzün marşına basacağız. Jeneratör çalışmaya başladıktan sonra jikle konumunda buradan tekrar jiklemizi açacağız. Şimdi marşımızı yapıyoruz. Sağ tarafa doğru, sağ tarafa doğru açıyoruz.